Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Medet ya Şeyh Muhammed Nazım el-Hakkani. Medet ya Şeyh Mehmet Adil el-Rabbani. Medet Şeyh Osman Fazlı İlahi. <clears throat> Musa Aleyhisselam Cuma gününün feyiz ve bereketini öğrendiği vaktinde Yüce Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi, benim ümmetime Cuma'yı bahşeyle diye. Onun feyzinden, bereketinden bizleri mahrum etme diye dua etmiş. Allah Zülcelal Musa Aleyhisselam demiş ki, ya Musa, ben onu ahir zamanda gelecek Habibim Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetlerine bağışlamışım dedi. Musa Aleyhisselam ya Rabbi dedi. Öyleyse Cuma'nın ucundan almak için cumartesini de bize ver dedi. O da dedi ki Yüce Rabbimiz tamam, cumartesi senin ümmetine mübarek, mübarek gün olarak benim katımdan size hediyedir. İsa Aleyhisselam ise o da Cuma'yı duyunca efendime söyleyeyim o da aynı şekilde istedi. Allah Zülcelal dedi ki yok, o ahir zaman ümmetleri, benim Habibimin ümmetlerine aittir. Öyleyse dedi bana cumartesini ver. O da dedi Musa Aleyhisselam ümmetine verilmişti. Öyleyse ona yakın olaraktan bana da pazarı istedi. Allah Zülcelal da ona pazarı Hristiyan alemine, İsa Aleyhisselam'ın ümmetine diyelim daha doğrusu, pazar mübarek gün kılınmıştır. Cumartesi Yahudilere mübarek kılınmıştır. Cuma ise Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ümmetlerine mübarek kılınmıştır. Cuma günlerin içerisinde, 7 günün içerisinde sultan makamındadır. Cuma gün. Cuma gün ümmeti Muhammed'inin hem dünyada bayramıdır hem ahirette bayramıdır. Cuma gün cennetlerde de yine her cuma Allah Zülcelal bayram kılacak. Cennet baştan aşağı değişik bir kisveye bürünecek. Bir cumadan o bir cumaya nuraniyetler bambaşka olacak. Allah Zülcelal kendine görmeden inananları özel davetiyelerle çağırıp cuma gün kendilerine cemalini gösterecek. Allah Zülcelal cuma gün öyle mübarek gündür. Bu dünyada da cuma gün Hakikaten mümin ise bir kimse ferahı onun perşembenin akşamından kalbine girmeye başlar. Şimdi perşembe günü akşam namazının ezanı okundu mu cuma girer. Mübarek bizim bu güzel tarikatımızla bu mübarek gecede bize hatme hacegan hediye ettiler. Hem cumanın bereketinden alıyoruz arkadaşlar, hem hatme haceganın bereketinden alıyoruz. İki bayram yapıyoruz. Yarın da bayramımız devam edecek. Ta ki cumartesi akşamına kadar. Eskiden bir söz vardı ki iki bayram arasında nikah olmaz derlerdi. Bir insanlar bunu yanlış anladılar. Dediler ki ya hocam işte Ramazan bayramıyla Kurban bayramının arasında nikah olmaz. Şimdi <laughs> aynı değil mi Ramazan bayramından Kurban bayramı, Kurban bayramından Ramazan bayramı arası? Yani o zaman ne zaman nikah yapacak? İkisi de hangi <laughs> gün olursa olsun iki bayram arasıdır. Buradan maksat iki bayram olduğunda bazen bayram günü Cuma'ya rast gelir. Hem sabah Cuma günü bayram namazı kılınır, hem de Cuma öğlen Cuma namazı. O da bayram diye. Ve bu ikisi arasında vakit yok diye, o yüzden iki bayram dedikleri ya Ramazan bayramıyla hutbesiyle Cuma hutbesi arası ya da Kurban hutbesiyle Cuma hutbesi arasıdır. Yani eskiler Cuma gününe bayram derlerdi. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Ve yok ki günahtır, yok ki haramdır. Lakin vakit yoktur diyerekten. İşte bu bizim de müminler olarak bu Cuma gününe hürmet etmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz Cuma gününe hürmet etmek için bazı sünnet-i seniyeleri vardır. Biz de o sünnet-i seniyelerle Peygamber Efendimizin Cuma'ya hürmet ettiği gibi hürmet edebilir. Hem o feyizden alırız. Bir de ahir zamanda benim bir ümmetimi tutana 100 şehit sevabı var diye söylediği için bir de 100 şehit sevabı da alabiliriz. Neydi bunlar? Peygamber Efendimiz Cuma günleri mutlaka gusül abdesti alırdı. Şimdiden alınabilir. Artık Cuma girdi. İsteyen gecesinden alır, ister sabahından alır. Cuma'dan önce gusül abdesti alınıp Cuma'ya gidilebilir. Ve Peygamber Efendimiz o gün temiz elbise, mübarek hiçbir zaman elbiseleri kirlenmezdi onun da. Cuma günü elbiselerini değiştirir. Efendimiz yeni elbiseler, yıkanmış elbiseler giyerdi. Güzel kokular sürünürdü Peygamber Efendimiz. Cuma günü Peygamber Efendimiz bıyıklarını Düzeltirdi. Şimdi bazı insanlar peygamber sünneti de zannedip bıyıklarını kökünden tıraş ederler. Bilhassa bu de batıl mezhepler var. Bazı şey ismini zikredip de canımızı sıkmayalım. Onlar efendim söyleyeyim sakalı bırakır, bıyık tam kökünden. Bu bir öyle bir sünnet yoktur. Yanlıştır. Peygamber Efendimiz dudaklarının üstüne dudak çizgisini geçmeyecek şekilde bıyıklarını kısaltırdı. Tıraş etmezdi kökünden. Kısaltırdı. Efendime söyleyeyim bir de ne yapardı? Tırnaklarını. Tırnaklarını cuma günü kısaltırdı. Ve cuma namazından önce keserseniz günahlarla beraber dökülür. Cuma namazından sonra keserseniz hastalıklar da beraber dökülür derdi. Ve de tırnaklarını da keserken mübarek Peygamber Efendimizin bir sünneti vardı. Sağ elinin tırnaklarından başlardı. Tevhid parmağından başlardı. Evet. 1, 2, 3, 4. Sonra geçerdi sol eline. Serçe parmağından başlardı. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
En son
En son baş parmağını yapardı. Bu şekilde. Ayak parmaklarını ise güç serçe parmağından sağ ayağının serçe parmağından başlayıp efendime söyleyeyim sol ayağının serçe parmağında bitirirdi. Hilal, hilal gibi yapardı. Bu şekilde keserdi. Ve Cuma gününe bu şekilde arkadaşlar hürmet ederdi Peygamberimiz. Biz de bunları hem sünnet-i seniye diye tutarsak her biri için 100 şey sevap alırız. Hem de Cuma gününe hürmet ettiğimiz için de Allah Zülcelal'in çok hoşnutluğuna sebep oluruz arkadaşlar. Diğer bir işe ise Cuma günü Kehf suresi.
Kehf.
Kehf suresini okumak.
Kehf suresi.
Kehf suresini okumak müstehaptır. Okumasa günah değil, okursa sevaptır. Lakin Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinde Cuma günleri Kehf suresini okuyan Deccal'ın şerrinden emin olur derdi. Eğer bu okumayı bilmiyorsa dinleyebilir. Okuyan birinden dinleyebilir. Veyahut da okumayı bilir, okuyacak kadar, çünkü uzun süredir. Herkesin o kadar vakti olmayabilir. Başından bir 10 ayet, sonundan bir 10 ayet okurlarsa arkadaşlar bu da al makbuldür. Yine Deccal'ın şerrinden korunmuş olur. Allah bizleri Cuma gününe hürmet eden kullarından eylesin.
Amin.
Cuma gün de verilen sadakalar çok makbuldür, çok bereketlidir. Allah-u Zülcelal diğer günlerdeki vergisi gibi değildir Cuma'ya. Cuma'ya gün vergisi diğerlerine göre çok daha fazladır. Cuma günde sadaka verirseniz Fakir fukarayı sevindirirseniz çok çok berekettir. Allah bizleri nice daha cumalara selametle yetiştirsin. Bir başka sohbetimizde de inşallah Cuma günü cennetlerdeki ne olacağı hakkında o deriz. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.